Tamam, tamam ben uğrayayım.
Şurada bak.
Gidelim.
Şurası.
Oradan tel mi geliyor buraya? Elektrik teli mi?
Bilmiyorum neye geldiğini bilmiyorum da yani çarptı beni ya, baba dedi, şimşek çarptı ya beni dedi, olay bu. Biz hemen koştuk yanına. He? Aa. Aa, abi resim çek, resim çek. Biz yatıyorduk. Yatarken babası da gitti Nescafe falan yapmaya. Baktık çat etti. Çocuk dedi baba dedi, baba dedi. Beni şimşek çarptı, beni ellemeyin dedi. Biz hemen koştuk onun yanına. Ondan sonra tuttum ben onu, getirdim salona. Elinin üstünde şurasında var. Bir de kulağında var, şurasında var. Kulağının içinden kan geldi. Ondan sonra ambulansı falan çağırdık. Ondan sonra ambulans aldı götürdü çocuğu. Sonradan arkasından babası gitti, çağırdılar. Sonra jandarma geldi. Babası gitmeden önce jandarma geldi. Telefonla oynuyordu yani. Oynarken patla, patlamış. Telefonla oynuyordu, evet.
Kulağında da kulaklık.
Evet, kulağında da kulaklık vardı. Öyle oldu, olay bu yani. Elektrikler kesildi, şarteller falan hepsi attı. Televizyon patladı, internet falan hepsi gitti. Ambulans geldi, aldı çocuğu götürdü. Hiç durmadı zaten. Evet, fakülteye gitti. Oradan saat dört, dörtte Kocaeli'ye götürdüler işte. O kadar. İyi iyi iyi. Kulağında falan bir şey yokmuş yani. Eli için göndermişler herhalde oraya. O kadar. Olay...
Yanık, yanıklar var.
Evet evet, yanıklar var. Şu elin üstünde bayağı yanık var yani.
Ee, şimşek düşmesiyle yani yıldırım düştü. Gözlerim karardı. Ondan sonra buradan fakülteye kaldırdılar. Sonra oradan Kocaeli'ye sevk ettiler. Orada e, tedavimi tamamladılar. Çok ilgilendiler. Teşekkürler.
Nerede bir zarar var?
E, elimde yanık oluştu.
Zarar gösterir misin bize?
Şöyle. Geçti çoğu yani. Ondan sonra kulağım kulağımda e, zar patlaması olmuş sanırım. Yani üç ay sonra ameliyat olacakmışım öyle dediler. Çok ilgilendiler. Yani teşekkürler.
Şimdi iyisin.
İyiyim. Evet.
Oğlumu çok iyileşti. Doktorlar çok iyi baktı. Teşekkür ederim. Çok ilgilendiler. Şimdi de dün de doktora gitti. Kulağı için eli geçti, geçmek üzere şu an. Kulağı üç ay sonra ameliyat olacak. Çok ilgilendiler. Zırh patlamış. Çok sağ olsunlar. Belgin Hanım çekyat falan getirdi. Sandalye, halı, televizyon getirdi. Çok sağ olsun. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.